Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi Eymen'le harfleri öğrenmeye başlıyoruz. Artık Eymen anaokulu sınıfına gitmek zorunda ama malumunuz koronadan dolayı gidemiyoruz. Biz de evde Eymen'le beraber harfleri öğrenmeye başlayalım dedik. Şimdi Eymen, ilk harfimiz E öğreneceğiz.
Hı. Evet, tamam.
Nasıl yapıyoruz? E bir tane ben sana göstereyim şimdi. Beni izle Eymen.
Ben, ben, ben biliyorum, ben biliyorum.
Hadi bak, yap bakalım peki.
Ben biliyorum, ben biliyorum, ben biliyorum ya.
Eymen daha önce bambu çubukları oynadığı için harfleri az çok yapmasını biliyor. Şimdi E harfini yapacağız.
Öyle. Eskiden de ben, ben E, E yapıyorum şöyle.
Hadi bakalım.
Şöyle yapıyorum.
Evet. Hadi şimdi yap bakalım E harfini görelim oğlum.
Baba ben, ben sürpriz yapacağım.
Biraz bu tarafa doğru kameradan görsünler nasıl yaptın hadi. Hadi bakalım.
İki tane koyuyordu.
Hadi bakalım.
Tamam bitti. Şunu alayım mı?
Hayır, sen yap, sen yap. Evet.
Hala çubuklar etti.
Evet, şimdi Eymen E harfini yapıyor.
O tam da etti çubuklar.
Siz de bambu çubuklarını sipariş verip evinizde güzel çalışmalar yapabilirsiniz bu şekilde. Göstereyim size. Eymen'in şu anda yaptığı gibi.
Karıştı bir de şöyle döndürebiliriz. Ay döndürelim.
Evet. Hadi bakalım oğlum.
Ha tamam iyi. Yaptım. Ama size e.
Evet, bir göster bakalım E harfini Eymen. E harfini göster ama göremiyoruz öyle, düzgün göster.
Ama size e.
Evet. Şöyle Eymen E harfini yaptı. Şimdi hangi harfi yapalım? Eymen bir tane daha yapalım.
Şimdi baba uyu yapalım.
Hı. Hadi yap, yap bakalım peki.
Ama şey vardı yani. Ben onu yap, zaten yapmıştım.
Hı. Hadi bakalım.
Onu yapmayalım.
Hadi bir tane N harfi yap bakalım.
Tamam. Bunu yapayım. Şu kadar yapayım.
Hadi.
Yok. Arkadaşlar şimdi devam ediyorum.
Hadi bakalım Eymen. Şimdi hangi harfi yapıyorduk?
L.
Evet. Evet. Eymen çok güzel gidiyor maşallah. Eymen'i alkışlıyoruz. Çok güzel.
Çok az kaldı.
Şimdi bu da evet I harfimiz oldu.
L. Ama şimdi en zoru.
Şimdi ne yapacağız? Hangi harf?
Unuttum adını.
A harfi yapacağız şimdi.
A. Unutuyor.
Şimdi A harfini beraber yapalım Eymen bir tane. Bak şimdi izle, bir tane ben yapayım sana oğlum.
Baba baba baba.
Şimdi takıyoruz buradan bir tane. Bak şöyle izle.
Bir tane buradan. Hadi sen de, sen de abim, sen de ben, benimle beraber yap.
Tamam. Ben çikolata alayım baba. Yok.
Hadi sen de bir tane tak böyle.
Ben dur ben çikolata alayım. Ben şu yeşilliği hiç sevmiyorum.
Tamam.
Bırak.
Tamam.
Bırak.
Hadi.
Tamam.
Tamam, onları seçersin şimdi, bir şey olmaz hadi.
Bunları
Hadi sen benim gibi tak bir tane böyle. Taktın mı? Evet, ikinciyi yanına takıyoruz hemen. Ben taktım şöyle.
böyle mi? Böyle mi?
Bak şimdi böyle yap.
Taktım.
Şimdi hemen altına ek ilave ediyoruz. Devam ediyoruz hemen. Taktım. Şimdi tak bir tane oğlum buraya.
Bekle baba. Takıyorum.
Tak oğlum.
Taktım.
Evet. Şimdi altına bir tane daha çubuk takıyoruz oğlum.
Şöyle mi? Şöyle mi gidiyoruz?
Evet. Evet.
Hmm.
Taktık.
Bir de şuraya bir tane daha takıyoruz.
Oraya takmıyoruz artık. Orası yok. Şimdi diğer tarafa geç oğlum.
Yani bu tarafa mı yapayım şimdi?
Evet. Şimdi bak benim gibi bana bak şimdi. Elime bak. Şimdi bu tarafa geçiyoruz.
Tamam, takayım hemen.
Bir tane takalım böyle.
Baba bu benim bacağımda durmuş ya, baksana.
Evet. Evet.
Bacağımdaki alayım.
Şimdi altına ikinci ilaveyi takıyoruz oğlum. Evet. Şimdi ne kaldı? Tak onu da. Yanlış taktın. Yanlış taktın. Bak bak bana bak bana. Aşağı doğru uzunlaması tak bak. Şunu çıkar oradan. Çıkar bunu. Şuraya tak oğlum. Şöyle. Düzgün tak oğlum.
Taktım.
Tamam.
Evet, sonra
Şimdi ne kaldı geriye? Bir tane daha ortasına bambu çubuğu taktık mı?
bambu.
Evet, bambuş. Takalım.
Tamam, sonradan da
Evet. Bunu da birleştirelim böyle. Evet. Ve A harfimiz oldu. Hani göster bakayım A harfini. Çok güzel. Şimdi bunları
ezberleyeceğiz.
okuyalım. Şimdi ben sana gösteriyorum. Bu hangi harfti? Söyle bakayım.
E
E. Aferin. Bu hangi harfti? Söyle bakayım.
L
L. Çok güzel.
Hı hı.
Şimdi bunları okuyalım bir de. Şöyle koyalım buraya. Geç buraya şöyle hemen.
Hı hı.
Şimdi E harfini koyduk.
A E
Evet. Yanına ne koyalım?
Ü L L L L Hı.
L harfi koyduk. Evet. Şimdi bu ne oldu bu? Hangi harfti?
A ve L.
Hayır. E ve L harfi değil mi?
Baba. Baba ben onu hatırlayacağım, hatırlayacağım.
<laughs> Peki E harfini nereden hatırlıyorduk?
E, M yirmi dörtte.
<laughs> M yirmi dört neydi?
P U B G'de.
Ne güzel hatırlıyorsun değil mi P U B G'de M yirmi dördü?
Ne?
Şimdi bu hangi harfti?
Ne?
Bu hangi harfti?
E.
Hayır hayır bak elimdekine bak, elimdekine.
B, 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 B. A.
Evet, A harfi.
Onu da ben bir yerde hatırlıyorum.
Hani bağırıyorduk ya. A.
Evet.
Evet. Şimdi koyduk buraya şimdi.
Evet.
Neydi?
E.
E.
Bu neydi?
Ben onu hatırlıyorum.
Bu neydi?
E. A.
Hayır bak bu bu.
A.
I. I.
L. L. L.
Evet bu neydi?
D. A. A.
Evet.
A.
E.
E.
La.
La.
Bir daha söyle.
Ela.
Bir daha söyle bakayım.
Ela.
Evet. E. La.
La.
Bir daha sen söyle bakayım.
Ela.
Şimdi burada bana hangi harfleri var gösterir misin onları Eymen teker teker?
E.
Evet. Evet.
Hatırlamaya çalışıyorum aslında.
Hatırla onu.
E.
I.
L.
Evet.
L.
Bu.
Ve A.
Evet. Nasıl okunuyordu?
E.
Nasıl okunuyordu?
Ela.
Evet.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet şimdi Eymen harfleri karışık yapacağız.
Hı hı.
Şimdi bu harf hangisiydi?
O zaman sen çok yapayım.
Bu harf hangisiydi?
E.
Hayır hayır bak bu harf hangisiydi? I.
E budur. E budur.
Evet bu neydi? I.
E. Ü.
I.
U.
I.
U.
Evet. Peki bu neydi Eymen?
A. Bu da E.
Aferin. Peki bu neydi?
E.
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 Aferin. Peki bir daha bunu söyle bana.
A.
Şimdi Eymen bugün kaç tane harf öğrendik oğlum?
Hı? Üç.
Öğrendiğimiz harflerin isimlerini söyler misin bana?
He? E.
Evet.
Bunun adını unuttum ben.
I.
U.
Evet.
Bu da A.
Aferin. Şimdi bana bak, şimdi bunu bir daha okuyalım.
Hı?
Mesela bu A'yı kaldıralım buradan. E, bir de I var.
L.
Yani L.
L.
Bir daha söyle bakayım.
L.
Yani elimiz var ya. E, I ikisi birleşince L.
L.
Bir de yanına A gelirse ne olur?
Ela.
Ela. Aferin. Peki bir daha karışık bana harfleri say bakayım. Kaç tane harf öğrendik bugün?
Hı? Bak.
Ama göster. Kameraya göster. Arkadaşlarına görsün.
E.
Evet. Aferin.
A.
Aa, A mıydı?
E. E.
Hangisiydi? Göster.
Unuttum bu, bu adı değil mi?
A'yı göster önce. A hangisi? A'yı göster bakalım mı?
A.
Göster A'yı kameraya. Evet. Evet. Bu elindeki harf neydi peki?
Unuttum unuttum. Hadi.
Hadi hadi düşün. Hangisiydi?
Şöyle yapacağım.
Hani hani üçünü birleşip okuyorduk ya, oku bakayım böyle.
Ela. E.
Ela dedin. Bak Ela dedin. E'yi gösterdin. A'yı gösterdin.
S.
Hmm.
L.
L, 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 L.
Evet. Peki bir daha karışık harfleri göster.
Bak. E, L,
E'yi gö E'yi göster. E'yi kaldır göster. Kaldır kaldır göster.
E,
Düzgün tut ama. Harfi düzgün tut ama. Böyle kaldırınca böyle harfi düzgün tut. Arkadaşlar görsün böyle bak. Tut harfi düzgünce. Heh. Evet.
E,
E harfi. Evet.
L,
Düzgün L'yi de düzgün tut. Böyle harfi şöyle tut. Böyle. Aferin. Ne hangi harf o?
L.
Aferin.
Bu da A.
A. Evet. Bugün üç tane ilk günümüzde üç tane harf öğrendik.
Evet. Abone olmayı, bildirimleri aç.
Hangileriydi onlar? Söyle bakayım bana.
He?
Hangileriydi harfleri? Söyle bakayım. Ezberden söyle. Bakmadan söyle. Hangi harfleri öğrendik bugün?
E, A, A bakmadım.
Evet. Bir de E.
E, E, L, A, E, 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 L, E,
Evet. Evet. E öğrendik. Başka?
A,
Evet. Başka bir tane kaldı. Hmm.
L.
Evet. Bugün üç tane harf öğrendik.
Evet. Şunları ben.
E harfimizi öğrendik. Eymen. Bak bana.
Hı. Bekle baba, bekle baba, bekle.
Eymen. Bak bana. E harfini öğrendik.
Hı hı.
Bu hangisiydi?
Hı? O da L.
L harfini öğrendik. Bu hangisiydi?
Hı?
Bu hangisiydi oğlum?
Bekle baba.
Bu hangisiydi oğlum?
Hı? A.
A.
Hı hı.
Bunu söyle.
Hı? Onu söyledim mi? L.
Evet, L söyledin. Bunu söyle.
E.
Hadi son kez bugün öğrendiğimiz üç harfi söyle ve dersimizi bitirelim.
Tamam.
Bakmadan söyle. Bana bakarak söyle harfleri.
A.
A. Evet, çok güzel.
L.
Evet, çok güzel.
Ve de A.
A'yı söylemiştin. I söyledin.
L.
Evet.
E.
E. Üç tane harf öğrendik. A, I, E.
E.
Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Yarınki dersimizde görüşmek üzere.
Evet. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.